Ben Ceylanpınar'ın yerlerinden İbrahim İleri. Vallahi Ceylanpınar'ın birçok sorunu var. En başta işsizlik, e, en büyük sorunlardan bir tanesi. TİGEM'in işe almaması, gümrük kapısının kapalı olması, ilçenin de e, ile oldukça uzak olması ve geçit yollarının üzerinde olmaması Ceylanpınar'ı göç veren bir ilçe haline getirmiştir. Böyle giderse beş yıl içerisinde Ceylanpınar bitecektir. İlk başta e, işsizlik çözüldüğü takdirde Ceylanpınar'da e, gözle görülecek sorunlardan bir tanesi mesela elektrik sıkıntısı var, elektrik kesintisi, trafolarımız yetersiz. E, ondan sonra yol e, sıkıntısı var. E, ilçeye, ilçeye yağış geldiği zaman hemen e, sel basıyor her tarafı.
Viranşehir arası.
Bu türlü bir istihdam çalışmasının yapılması mecburiyeti söz konusu. Ee, herhangi bir sosyal aktivite yok. Ee, yetkililer herhangi bir sosyal çalışma içerisinde bulunmuyorlar. Siyasiler seçime Ankara geliyorlar. Oyları toplamaya çalışıp halkı e, kendilerine taraf çekmeye çalışıp bir daha uğramamak üzere gidiyorlar. Yani başka da bir şey yok.
Peki yeni hükümetten beklentiniz ne?
Vallahi bütün sorunlara, yani Türkiye geneli işsizlik sorunu var. Ee, bence her şeyin başı işsizlik sorununun çözülmesi yani. En büyük kaynak bu.
Hangi köydesiniz?
Aşağı Karataş köyü.
Peki Aşağı Karataş'ın ne gibi sorunu var?
Ya su yoktur.
Evet.
Yolu yoktur.
Ceylanpınar'a kaç kilometre?
yirmi kilometredir. Vallahi biz Allah izin verse onlara vereceksin.
Kime vereceksiniz?
Tayyip'e vereceksin.
Yolumuz çok kötü. Kötüden de kötü. Su çok az, azdır, yetersizdir millet halk olarak. Bütün bölge bu sorunu, sorunu yaşıyor. Bütün köyler bu sorunu yaşıyor.
Veteriner Hekim Mehmet Murat Akyurt. Ya ümidimiz en önemlisi istikrarın devamlılığı. En önemli isteğimiz de yani bu seçimde bu dört yıllık olan istikrarın devamlılığını sağlamak. Tabii bu istikrar olduğu sürece biz inanıyoruz ki köylerimiz olsun, vatandaşımız olsun, milletimiz olsun, devletimiz olsun kalkınacaktır. Ceylanpınar'ın en büyük sorunu işsizlik. Bu bir. <laughs> İkincisi eğitim olarak tam yüksek düzeye erişilmemiş. Yani eğitim düşük. Eğitim seviyesi çok çok düşük. Bu sorunlarımız var. Ee, tabii onun dışında da ulaşımdır, sudur, elektriktir. E, bunlar sorunlarımız var. Yani yetiştiricilerimizin, çiftçilerimizin sorunları.
Bu topraklar, bu araziler yani TİGEM'in bir Avrupa ülkesinin yüz ölçümüdür. Bunları ya dağıtılsın ya işletilsin. Ya satılsın. Ya işletsinler, ya satsınlar veyahut da dağıtılsın. Yani bir milyon yedi yüz elli dönüm arazidir. Bir Avrupa ülkesinin yüz ölçümüdür. Ne insanın, insan buraya alınıp da çalıştırılmıyor. Ne yapacak? Verim de yok. Yüzde, he.
Müteahhitlere vermiş. Hortumculara.
Yani yok, o hortumculukla alakası da değil de yani ne olursa olsun. Ama önemli olan bunların yani bir, bir güzel bir kapasiteyle çalıştırılmasını yani. Ve verim.
Bizim sorunumuz işsizlik, çiftlik işçi alsın. Yani gençlerimiz burada perişan halda.
Ya alsın, ya satsın, ya işletsin.
Gençlerimiz burada perişan halda. Kimi dağa kaçıyor işsizlikten. Yani e, bilerek giden de bilerek gitmiyor. İşsizlikten gidiyor dağa. Kimisi de Avrupa'ya kaçıyor, kimisi de İstanbul'a, Anadolu tarafına gidip işe çalışıyorlar. Çillerin hükümeti devrinde o zaman bir karar aldılar. Devlet öğretim çiftliğine işçi alınmayacak. Halen alınmıyor.
Zarar ediyor mu çiftlik?
E, zarar edilmez. bin yedi yüz dönüm e, nasıl?
elli dönüm yani. Evet.
bir milyon yedi yüz bin dekar nasıl zarar etsin?
Evet.
Kolay gelsin. İşleriniz nasıl?
İyi.